Vatan tehlikedeydi. Atatürk karar verdi. Vatanı kurtaracak yine millettir dedi.
Ankara'da bir meclis toplayıp kurmak için günlerce, haftalarca çalıştı için için.
İşte bugün kuruldu Büyük Millet Meclisi, Ankara'dan yükseldi milletin gür sesi.
Çocuklar tarihten bir altın yapraktır bugün. Gönlümüzde kalmasın artık ne gam ne hüzün.
Çocuklar, bayram yapın, sevinin ve haykırın. Engel denen her şeyi gücünüzle siz kırın.
Çocuklar, biliniz ki siz koca bir cihansınız. Vatanın her yerinden fışkıran volkansınız.
Doğan güneş sizindir. Yıldızla ay sizindir. Artık özgürlük sizin, gelecek sizindir.
Ey gün yüzlü çocuklar, çalışın, övünün ve kendinize güvenin.
Hayatta durak yoktur. Daima ileri, coşkun bir rüzgar gibi ufukları aşın.
Göğsünüz kanasa da akmasın gözyaşınız. Temiz olsun kalbiniz, aydın olsun kafanız. Şen olsun, kutlu olsun bayramımız.